Brawl Stars ama beş tane hediye kutusu açmama son maç. Ve maçımız başladı. Görevi tamamlamak için iki kill almam lazım. Tamamdır, dört yük olduk bile. Mortis'i benim almam lazım, aldım. Tamam, onu da aldım, görev tamam, şu an birinciliğe oynuyorum sadece. Aa tamamdır, hesaplaşmaya kaldık. Oğlum birinci olmamız imkansız.
Oh my God!
Hadi açalım bakalım Süper Ender. Süper Ender'de kaldı ilki. Süper Ender destansı. Destansı. Bu sonuncusu herhalde. Süper Ender destansı. Gizemli. Efsanevi ol. Efsanevi oldu. Açıl hadi.
Oh my God!
Destansı kostüm.